Merhaba kripto severler. Bugün sizlerle birlikte saniyeler içinde nasıl kripto kazanabileceğinizi konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 10 saniyede bir kripto alabilirsiniz. Gelin birlikte bakalım. 10 saniyede neler oluyor biliyor musunuz? Dogecoin her 10 saniyede bir Doge kazandırıyor. Peki bu kazancı nasıl elde edebilirsiniz? İşte fırsat burada. Bağlantısına tıklamayı sakın unutmayın. Dogecoin kazanmanın en kolay yollarından biri bu olabilir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni kazanç fırsatlarında görüşmek üzere.